Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün fırında, mangal tadında, nar gibi kızaran çok lezzetli bir tavuk kanat tarifi hazırladım. Malzemelerimi hazırladım. Tarifimin yapımına hemen geçiyorum. Karıştırma kabıma bir tatlı kaşığı biber salçamı aldım. Çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağım var. Sıvı yağımı da ekliyorum. Ardından iki diş de sarımsak rendeledim. Sarımsaklarımı da ekledikten sonra baharatlarımı da ekliyorum. Baharat olarak karabiber, toz biber, zerdeçal ve kekik kullandım. Baharat miktarını ve baharat çeşitlerini de dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kadar zerdeçal, çay kaşığının ucuyla karabiber ve bir çay kaşığını da çok doldurmadan tuzumu ekledim. Baharatlarımı da ekledikten sonra sosumu güzel bir karıştırdıktan sonra temizleyip hazırladım. Tavuk kanatlarımı da sosumun içine ekliyorum. E, tarifimde bir kilo tavuk kanat kullandım arkadaşlar. Sizler bu miktarı artırıp azaltabilirsiniz. Kanatlarımı da ekledikten sonra tüm sosumla güzel bir harmanlıyorum. Yapımı hem pratik hem de çok lezzetli, mangal tadında nar gibi kızaran çok güzel tavuk kanatları oluyor arkadaşlar. Dilerseniz yanında pilav ve bir çorbayla da çok lezzetli, çok güzel bir iftar menüsü de hazırlayabilirsiniz. Tüm kanatlarımı güzel bir sosladıktan sonra ben üzerini bir kapatacağım. Ee, yaklaşık buzdolabında iki üç saat dinlendireceğim. Vaktiniz varsa mutlaka dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Üzerini şöyle bir streç filmle kapatıyorum. Yaklaşık bir iki üç saat boyunca kanatlarımı dinlenmeye bırakıyorum sosumla beraber. Videomu da buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık bir üç saatin sonunda tavuk kanatlarım hazır. Bu şekilde sosla beraber dinlendirdiğimiz zaman hem sosunu içine çok güzel çekiyor, çok lezzetli oluyor. Hem de yumuşacık lokum gibi tavuk kanatlar oluyor arkadaşlar. Dinlendirdiğim tavuk kanatlarımı da yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime yerleştiriyorum. Bu arada fırınımda önceden açtım, ısınmakta. Önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırınımda tavuk kanatlarımın her yeri kızarıncaya kadar pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir otuz beş kırk dakika süresinde de pişmiş olacaklardır. Ama bu pişme süresi, pişme derecesi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Sizler de kontrollü olarak böyle nar gibi kızarıncaya kadar pişirirsiniz tavuk kanatlarınızı. Tüm tavuk kanatlarımı tepsime yerleştirdikten sonra kalan sosumu da şöyle üzerlerine biraz gezdireceğim. Sonrasında da önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırınımda tavuk kanatlarımın her yeri nar gibi kızarıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık olarak bir kırk dakika boyunca tavuk kanatlarımı pişirdim. Böyle nar gibi de kızardılar. Çok da güzel oldular arkadaşlar. Yumuşacık, lokum gibi ve çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yanında bir soğan salatası ve mevsim yeşillikleriyle hazırlanan bir salata da çok yakışıyor. Şöyle sizlere göstermek de istiyorum. Bakın böyle, e, yumuşacık lokum gibi de oldu. Her yeri de nar gibi kızardı. Mangal tadında, mangal lezzetinde, fırında çok pratik, nefis tavuk kanatlar. Umarım sizler de dener beğenirsiniz.
Her yeri çok güzel kızaran, çok lezzetli tavuk kanatları oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir kıvamını da göstermek istiyorum sizlere. Yumuşacık da oldular. Yapımı hem pratik, hem çok lezzetli, hem de lokum gibi, nar gibi kızaran tavuk kanatlar. Umarım dener beğenirsiniz. Yapıp deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.